Merhaba arkadaşlar, Fatma Kılıç YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel e, fuşya rengi e, yazmamla model anlatımı yapacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Modelimize geçelim. Şöyle iplerimi alayım. Tülbentimi de açayım. Öyle başlayalım. Şöyle. Şurasını da birazcık açayım şöyle. Evet arkadaşlar, ben biraz e, ara modelinden yaptım. Ara modelimiz e, kuyumcu kafesinden oluşuyor. Şimdi ben e, yedi tane kuyumcu kafesi yaptım. Buraya dört tane boş zürafa yapacağım. İkincisini yapıyorum. Üçüncüsünü yaptım. Ve dördüncüsünü de yaptım. Şimdi bir tane boş zürafa atlıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle şu, şu büyüklükte bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içine geçiş yaparak karşıya geçiş yapıyorum. Şöyle buraya e, sinek kanatları yapacağız. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine geçiş yaptım ve aşağıya iniyorum. Yalnız burada e, şu aşağı inerkenki ipimizi çok e, fazla bol bırakmayacağız. Şöyle biraz daha ben sıkı yapayım. Şu şekilde. Bir tane daha yapayım. Sonra diğerlerini ben arkada yapayım. Pırpırımı yaptım.
İçine geçiş yaparak yukarıya düğümümü attım ve aşağıya iniyorum. Şöyle şu şekil yeter. Ben buraya beş tane e, sinek kanadı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben beş tane pırpırımı yapıp geldim. Sonra şimdi e, boş zürafama iniş yapıyorum. Buraya da dört tane boş zürafa yapıyorum. üç ve dört. Şimdi buraya bir tane daha boş zürafa yapıyorum. Kuyumcu kafesi yapmak için. Zürafamın içine geçiş yaptım. Aşağıya indim. Şöyle tekrar aşağıya iniyorum. Zaten kuyumcu kafesini bilmeyen yoktur. Çok sık ara model olarak kullanılır. Boş zürafama indim. Şöyle ben bunu burada bırakayım. <clears throat> Sonra yediye tamamlarım. Ee, vaktimizi harcamayalım. Şöyle ipimin yönünü değiştireyim. Evet, şimdi üst e, modelimize geçiyoruz. Şöyle ipimi sağ tarafa alıyorum. Buraya e, bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle zürafamın içine batarak karşıya geçiş yapıyorum. Buraya tekrar artırma yaparak sayımı ikiye çıkartıyorum. Şöyle tekrar baştaki Zürafamın içine geçiş yapıyorum. Şöyle sayımız beş olana kadar artırma işlemini devam ediyoruz. Ben ipimi biraz fazla tuttum. Yani uzun tuttum. O yüzden dolanıyor. üçe çıkarttım sayımı. Şimdi tekrar başa geçiş yapıyorum. Tekrar başta artırma yapıyorum. Şöyle göstereyim. Elim kameradan çıkıyor galiba. Üçüncü zürafamın da içine batarak üçüncü zürafamı tamamladım. Şimdi aynı zürafanın içine yine batarak artırmamı yapıyorum. Baş tarafa geçiyorum tekrar. Son artırma sıramız. Şöyle. Baştaki zürafalarınızı çok büyük bırakmayın. Hepsi aynı seviyede olsun, büyüklükte olsun. İkincisini de yaptım. Üçüncüsünü de yaptım. Dördüncüsünü de yaptım ve son artırmamı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi buradan kesiyorum. Tekrar diğer sinek kanadımın içine batarak aynı işlemi burada da yapacağım. Yani bütün sinek kanatlarımın içine bu işlemi uygulayacağım. Yine tekrar bir ile başlıyorum.
İpim karıştı arkadaşlar, onu e, çözdüm. Bir de başladım. Şimdi zürafamın içine geçiş yaparak artırmamı yaptım. Birinci zürafamı da yaptım. Şimdi ikincisini yapıyorum. İkincisini yaptım. Aynı şekilde beşe tamamlayıp kesiyorum ve bu yaprakta yaptığım gibi, yani böyle yaprak yaparak bunlara bunlara da yapıp tamamlayıp ben geleyim. Evet arkadaşlar, ben yaprak kısmını tamamlayıp geldim. Ara modelimin de üst kısmını tamamlayıp geldim. Şimdi modelimizin üst kısmına geçelim. Şöyle ilk zürafama burada batıyorum. Düğümümü attım. Bu ilk zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız çok büyük olmayacak. Şöyle şu şekilde. Sonra e, yanındaki zürafaya bir zürafa oluşturuyorum. Şöyle buraya da bir tane aynı şekilde pırpır yapıyorum. Şöyle aynı şekilde zürafamı yaptım. Tekrar aynı zürafamın içine batarak pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırlarımız aynı olacak. Biri büyük, biri küçük olmayacak. Şuraya da bir tane daha zürafa yaptım. Zürafamın içine geçiş yapıyorum. Şöyle ayarlıyorum zürafamı, sıkmadan bakıyorum aynı olmuş mu diye. Sonra sıkıyorum zürafamı. Tekrar e, sondaki zürafamın içine bir zürafa yaptım. Ve burada da bir tane daha pırpır yapıyoruz.
Şöyle sıkmadan yana doğru çekerek şöyle bu şekilde. Şimdi e, yan taraftaki zürafama geçiş yapıyorum. Şöyle e, bir zürafa, bir zürafa büyüklüğünde e, bir ara boşluk bırakıyoruz. Böyle. Aynı şekilde buraya da pırpırlar yapıyoruz. Başta yaptığımız gibi. Zürafa yapıyoruz. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyoruz tekrar. Şöyle zürafa yaptım yine. Tekrar pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Çok basit. Yani e, çok da güzel bir model. E, her şeye de e, uygulanabilir yani. Havlu kenarlarına olur. Namaz örtülerinize olur. Tülbentlerinize, yazmalarınıza olur. E, Fular uçlarına bile yapabilirsiniz, e, sayılarını büyüterek. E, kusura bakmayın, sesim biraz <laughs> çıkmıyor, biraz rahatsızım. Şöyle yana doğru iterek böyle birleştirebilirsiniz. Ben şimdi bunları da kendim arkada tamamlayıp geleyim. Videom çok fazla uzamasın. Aynı şekilde arkadaşlar böyle üstünü tamamlıyoruz. Pırpırı küçük pırpırlar yaparak. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamlayıp geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ee, bu modelimizin ismi de yelpaze modeli olsun.
Şöyle siz şu e, kısımları, şu ara kısımları birazcık daha e, küçültebilirsiniz. Yani daha dar yapabilirsiniz. Ben birazcık e, bol yaptım. O yüzden ve ütü e, yapmadığım için böyle duruyor. Ama çok güzel oldu. E, şu ara kısmımıza da şöyle, kameram netleşmiyor. Ara modelimin, e, ara modelime de e, üstüne sadece küçük tek tek pırpırlar yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle de göstereyim arkadan ters kısmını. Yani namaz örtülerinize, e, yazmalarınıza, havlu kenarlarınıza yapabileceğiniz çok güzel bir model. Şunlar galiba netleştirmiyor. Şöyle göstereyim. Çok da basit bir model. E, renkli tülbentlerinize de, e, yazmalarınıza da çok güzel olur. Rengarenk yaparsınız. Benim gibi tek renk yapmazsınız sadece. Dediğim gibi çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.